Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bakım yapıyoruz.
Evet. Bakımlarımızı gösterelim mi?
Göstereyim ben. Dedim ve
Şöyle bir krem var. Nemlendirici. Aa, beni göremezsiniz. Şöyle kırmızı.
oje. İki tane iki.
Mor. Ay mor diyor. Pembe mor diyordum. Pembe.
Bu kapalı pembe, bu açık pembe.
Bu da açık pembe.
Bir tane tokamı aldım.
Bu arada pembe mor demem şaka mı?
Burada da bir tane nemlendirici, bir tane böyle simli parlatıcı, bir tane de
3 tane var. Çilekli.
bu da hayır narlı. Bu da
Aa,
nemlendirici. Şimdi bunları sizin önünüzden bir çekeyim.
ne sakızım var, çıkarayım mı?
Benimki abim yolda düşürdüğü için.
İlk önce bundan başlayalım.
Dona kaldım.
Ojeden mi başlasın? Yok yok.
Aa, hiç açılmamış.
Ana hiç açılmamış.
Annem almıştı bunu. Ama hiç açılmamış.
Evet, o yüzden.
Açılmıştır ya, ben bunu bir kez, iki kez gizli gizli sürmüştüm.
<laughs> Açılmamış.
<gasps> Açılmamış lan gerçekten. İki.
Açılmamış.
Acaba o kim nasıl kokuyor?
Oha.
Bir dakika ya.
Sen sevdin mi?
Kötü kokuyor lan.
Güzel.
Ne? Şurasından niye almadın?
Kokun. Ama koklayamıyorsunuz.
Hadi.
<laughs> Şuralarına sür.
Aa. Arkadaşlar bakım yapmak güzel geliyor aslında, değil mi?
Evet. Yani hastaysanız bile neşenizi yerine getirir.
Arkadaşlar benim eski kanalım vardı.
Bu arada <laughs> ben Kuşadası'ndan buraya geliyorum bu arada. Kuşadası'ndaydım.
Arkadaşlar bu arada benim eski kanalım vardı. Orada Derinsu'yla bir makyaj videosu çekmiştik. Ben onu çok özlüyorum. Keşke şu an yeni bir kanalım var. Kendi telefonum aldı çünkü. O videoyu...
Aa.
Ne oluyor ya?
Nasıl bakıyorsun? Bu arada neden cildim yanıyor?
Abart kızım, yanmıyor benim.
Ben sakızımı atıp geleyim mi?
Atma, boş ver. Koy şuraya. Ay yüzüme bakın. Şey oldu, cıvık cıvık.
Benimki.
Saçlarıma da geldi resmen. Boğazıma da süreyim biraz. Alsana.
Artık helalen.
Arkadaşlar bakımı alsanıza
Bakım. Bu arada en güzel, en sevdiğin makyaj aleti ve bakımdan ne seviyorsun?
yorumlara.
Yazın.
Arkadaşlar bu arada Derinsu'nun şeyi hesabı bu.
Evet.
Benim hesabım değil çünkü benim telefonum kardeşimde. Ona vermek zorunda kaldım.
Arkadaşlar ben denizde, Kuşadası'nda deniz.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musun? Ay ne yapacağız ya? Ne yiyeceğiz biliyor musunuz? Pizza yiyeceğiz. Annem yapacak.
Ha, bunu söylemek zorunda mısın?
Evet. Hem bir de mantarlı moneyli kremalı.
Makarna
Zeyno artık camlarını çektiriyorsun ya.
Bir şey olmaz. Onlar da yer. Şimdi bu da sürdük, ağzını kapatayım ben bir dakika şunu.
Elime de geldi. Mükemmel. Bu arada bunun burnu nasıl bir koku alıyor?
Geliyor.
Çünkü çok güzel. Sen hangi ojeyi süreceksin bu arada?
Onları en son sürelim ya.
Bence de. Ben belki süremeyebilirim. Bundan sonra başka videolarda gelebilir.
Şimdi ben dudağımı bunlardan sürmeyeceğim. Bunu parka gideceğiz. O zaman süreriz.
O zamana kadar video açık mı kalacak?
Parkta. Hayır, abart. Şimdi ben bunu süreceğim çünkü dudağımı o kadar da parlatmak istemiyorum. Çünkü bu şey. Bakım.
Bakalım videosunda merhabalar arkadaşlar. <laughs> Ben sıkacağım, ben sıkacağım.
Ben sıkacağım. Ben çok geliyordu senin. Hadi şu kadarcık. Alıyorum.
Onu şöyle yayacaksın. Bu ne? Bak kirlenmiş. <laughs>
DERİNSU da sürsün.
Sıra bende mi? Nar kokacağım. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada DERİNSU benim kuzenimin ağzından tiskenmiyorum.
Böyle güzel
Ya
Ben de tiskenmiyorum. Hatta ben bunun ağzından bir kere ne yemiştim ya?
<laughs> kız mı yemiştin? Bir şey yemiştin.
Hayır. Tabii tabii. Hayır. Neyse düşünmeyi bırakayım.
Arkadaşlar burada Tuğba diye biri var. O da benim. Ben niye söylüyorum?
Tuğba diye bir arkadaşı var. Onu söyle.
Neyse söylemeyelim. Boşver. DERİNSU ondan nefret ediyor. Neyse kapı kilitli giremez abimler.
Ha.
Ya yeter artık ver.
Hayır süremedim ya. Ne sürdüm ben? Değil.
Deli sensin.
Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bugünlük bizde kalacaklar. Sabahlama videosu gelecek.
Belki gelemeyebilir.
Ver.
Dur lan dur.
Öyle.
Hani tiskenmiyordu?
Arkadaşlar krem bu arada çok güzel.
Dudağım yanıyor.
Tabii ki de ancak naneli hem bir de.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar.
Yanıyor. Bu dolgunlaştırıcı mı?
Şimdi ben oje süreceğim.
Ben kırmızı süreceğim. Giremezler.
Giremezler. Aynı anda.
<laughs> Çünkü biz aşk kokuşu koyduk.
Uy. Evet biz aşka kuş koyuyoruz.
Ay ses çıkarıyorlar ya. Videomuzu bozuyorlar.
Ben oje sürüyorum ve sürdüm.
Arkadaşlar şu an göremiyorlar. Hatta ben bir kere arkadaşımın <laughs> şeyini açmıştım. Lan neden açılmıyor?
Ben arkadaşıma soru sorma da burada ojesini sürüyorum.
Beni siz tanımıyorsunuz.
Kuzenim. Kuzenim. Lan aç.
Hocam var ve taşırdım çok kötü.
<laughs> Sen çünkü süremiyorsun. Al. Ya açıver değil.
Ya git başka bir şey söyle.
<laughs> Ben kırmızı seviyorum.
<laughs> Kırmızı. H, G, S ile olduğundandır. Arkadaşlar bu arada bir rakip gibiyiz.
Hayır. Ya bu FB'li ben gelsin ne olacak? Aa bak şu aynadan görüyoruz. O ne demek? Bu arada uzun videolar atılmıyor.
Ver. Atılıyor. Ağzımla açacağım artık. Açılmıyor lan.
Ver.
<laughs> Ay ellerimi bozdun senin manyak kız.
Videoda açmam.
Şu kremi çeksen gözükmüyorsun. Arkadaşlar benim kanalıma da girin bu arada.
Sinem
Arkadaşlar biri bana velet yazmış.
kimse o? Gebert.
Arkadaşlar bu arada Sinem ya, benim YouTube hesabımın adı Zeynom Yes.
Sinem Yazoğlu değil.
Ama değiştireceğim, Zeynep Su olacak artık. Ya da bilmiyorum, değiştireceğim.
Zeynep ne?
Tam Zeynom Yes.
Evet.
Ben kuzenim kırar mıyım?
Tam DERİNSU ve Zeynep. Ben de yapayım. Anne profil resimleri koyalım.
He, ikimiz de.
Evet aynı olur ne güzel. Ama başka bir daha. Bu arada dudağım çok kötü yanıyor. Ya Zeynep açıver kaç saattir. Ben bir şunu anneme açtırıp geliyorum. Bu arada ben etekliyim.
Gel ben dedikodular yapayım arkadaşlara. Götün gözükecek.
<laughs> Lan sus, küfür etme.
Arkadaşlar. Bu arada Ödemiş'e gittiğimizde makyaj videosu da gelecek. Ama benim kanalıma. Sonra kanalımda değil. Ya çok kötü bu. Sürdüm, bok gibi oldular. Aha. Arkadaşlar derin suya kışkırtma gelecek. Ne dedikodular yaptım senin hakkında. Geliyor koşa koşa.
<laughs> Bunu tuvalete koşa koşa geç.
Açamadın mı?
Bir şey diyeceğim. <laughs> Açılmıyor. Bu arada pembeyi deniyorum. Ver artık ben süreceğim. Bunların ikisi de açılmıyor. Delirttiler beni.
Evet. Arkadaşlar. Ya ver.
Arkadaşlar bu çok delirmiş.
Arkadaşlar alt katımızda bir adam var. Çok deli. Deli.
O izlerse
İzlesin.
göbek parçası.
85 yaşında. Ve tam deli.
<laughs>
Bu arada kapı kilitli.
Oynayamazsın. Otobüse binebilir miyiz babacığım?
Lan bunu peçetesi.
Var mı cebinde para? Hayır yok babacığım.
Yok babacığım.
O zaman eşek gibi yürüyeceksin. Olur babacığım. Olur babacığım. Ha?
Açamazlar kapıyı.
Açtılar sandım bir anda. Arkadaşlar bu arada.
Ben mi göreyim?
<laughs> Korkudan kaçıyorlar.
Bu arada tek parmağıma sürdüm ve pislik gibi. Ben bir tane süreceğim.
Gerizekalı ya.
Kim?
Çınar bizi anneme şikayet ediyor.
Kapıyı kilitlediler diye mi? Zeyno.
Arkadaşlar aynı boka benzediler. Koyamazsınız.
Traktörü koyacağız diyorlar.
Ay siz bekleyin sen DERİNSU sen de. Dur dur. Ay arkadaşlar. <laughs>
Ya kapıyı çalıyorlar.
Ben şimdi onlara gününü göstereceğim gerçek.
Ben de. Çık yapmayın. Öldüreceğim. Hangisi vuruyor?
Öldürdük geldik çocuklarımızı.
Döverim lan seni.
Ben karnım. Ölüyorum arkadaşlar, yardım edin. Help. Arkadaşlar DERİNSU gelmiyor galiba. Kapat. Arkadaşlar bu arada bakın. Açılsana lan. Şeyimiz var burada, tokamız, bunu takarım diye getirmiştim. Ama maalesef takmadım. Ojelerim böyle. Pembe.
Ne yapıyorsunuz? Anne.
Arkadaşlar üstüne çok az parlatıcı süreceğiz. DERİNSU'yla gelsin.
Oynamıyoruz. Tamam. Bir açılarlarsa anaları bellenir.
Ben video açıyorum. <laughs> Arkadaşlar bak bu sefer de geliyoruz. Arkadaşlar
Salaklar, yemin ederim ya.
bir video çektirmediler. Evet. Arkadaşlar bu arada bu park hazırlıkta olabilir. Bakın.
Park hazırlığı yapalım ama birazdan yemek yiyeceğiz. Yemek yerken çekeceğiz mi?
Şimdi bir sus. Arkadaşlar bu hem bakım şeyi olsun hem parka gitme şeyi. Şimdi DERİNSU üstüne bunun üstüne parlatıcı sürsün.
Yani birleşik.
Ben de bu parlatıcıyı süreyim. Arkadaşlar inşallah Ege yoktur ya.
Şöyle mi süreyim böyle?
Ben Gökçe'nin o istediğim gibi sür.
Gökçe mi?
İstediğim gibi sür. Gökçe yok şu an. Arkadaşlar
Gökçe'nin mi? Ne Gökçe de ister.
kal ya, ben göremiyorum.
Sen birazdan gör.
<laughs>
<laughs> Ay çok kötü yanıyor.
Arkadaşlar ben daha çok güzel yeni eşyalar alıyorum.
Bir de en komiği ben yazıyorum.
Arkadaşlar gece şeyinde Dubai çikolatası yiyebiliriz.
O bu videoda olmayacak.
O yüzden çok heveslenmeyin.
Evet.
Benim videomu izledim, ben Dubai çikolatası yedim attım. Hı?
Ne zaman?
Görmedin mi?
Aa.
Dubai çikolatası yedim attım.
<laughs> Söylemek zorunda mıyız lan?
Çok güzel oldum.
Kesin.
Arkadaşlar ben parka kısa kolluyla gideceğim.
Sanki ben de kısa koluyla gideceğim.
Aa bacağımı kırdım kız mi?
Ne?
Bacağımı kırdım. Arkadaşlar bu arada çekil bir su şurada sür. Ben arkadaşlar neler dedim.
Ne dedin?
Söyleyeyim mi? Bir tanesini. Hadi DERİNSU şuraya.
Aa, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu arada bu kullandığımız krem 24 saat nemlendir.
Bu arada tuvalette de var ondan bir tane daha.
Ne diyecektim? <laughs> Tam yeter artık. Ama DERİNSU çok sürmüşsün lan. Ay, bok gibi olmuş.
Göremiyorlar.
Bana bakın bir.
Kiminki daha güzel? Yaklaş yaklaş.
Ben birazcık daha süreceğim, hiç gözükmüyor.
Ne?
Arkadaşlar bu kullandığımız 24 saat nemlendirici. Krem yani. Ama yani de krem.
<laughs> Ondan bana da ver. Pislik. <laughs> Pislik demek çöp demek.
Yapma yapma.
Tam tamam. Benim videom.
<laughs>
Ne şaka ya.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın videomuzun sonuna geldik.
Şunu da süreyim.
Hayır. Ya DERİNSU.
Bakın videomuz. Arkadaşlar bizim kafamız.
Kızdırma beni böyle.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben <laughs> annemle ben Ödemiş'e gelince benim kanalımda makyaj yapma videosu gelecek.
Ben. Benim makyajım yok. Bay bay kanalımıza. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.